Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal yayınlarının çözümlerine devam ediyorum arkadaşlar. Bu videoda sarmal test 4'ü sizler için çözeceğim. Sarmal test 4. Bu şekilde bunu bitirip arkadaşlar üçgende benzerliğe başlayacağız. Tamam mı? Başlayalım o zaman. Şöyle demiş ki şekilde AB ile AG olacak şekilde bir mahallenin krokisi vermiş. Diktir bu arada. AB'yi bana 15 vermiş. Şurası 15. Ondan sonra BC 12. Şurası 12. DE 5 verilmiş. Şurası 5. BC 12. BC neredeyse tam yazdık. Şunlar gitti. FG 7. FG arkadaşlar burası 7. Ondan sonra EF'yi de bana 5 vermiş. Tamam. Tamam demiş ki A'dan G'ye. Bakın arkadaşlar A'dan şöyle G'ye gitmek isteyen birisi AG yolu üzerinde trafiğin çok yoğun olduğunu duyup sırasıyla A, B, C, D, E, F noktalarından geçen yeşil renkli güzergahı takip ederek G'ye ulaşmıştır. Bu kişinin yolu kaç birim uzamıştır? Tamam şöyle. İlk başta şuradaki yolumuzu hesaplayalım. Şuradan arkadaşlar bir bakalım. 15, 12 daha 27 artı CD yolu neydi? 12. 12, 5 daha arkadaşlar yine bir 17 daha burada var. Artı şuradan da 5, 7 daha buradan da 12 geldi. Toplayalım hocam burası. Kaç yaptı acaba? 40 arkadaşlar 44, 12 de 56. Toplam yolumuz 36. Eğer şu şekilde gitseydi 56. Şimdi bakalım biz AG'yi bulduğumuzda 56'dan AG'yi çıkaracağız. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben şuradan hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Şuradan şunu şöyle uzattığım zaman şöyle bakın şunu şöyle uzattım. Şöyle bakın şunu doğrusal olarak BC'yi doğrusal olarak şöyle uzattığım zaman. Hocam burası 7, burası 7. Şunu şöyle devam ettireyim. Burası 5 ise burası 5. Ondan sonra arkadaşlar bakın şuradan şurası 5 ise şurası 5 ise buraya kaç kaldı? 7 kaldı değil mi? Şurası 7. Şuradan şuraya şöyle çizdiğimiz zaman burası 5 ise burası 7 kalmaz mı? 7 7. Peki o zaman şuradan arkadaşlar şöyle şunu şöyle çizdiğimiz zaman bu yol ne olur? 7, 24, 25. Demek ki bu BG yolu 25. Peki BG yolu eğer 25 ise 15, 20, 25 üçgeni olmaz mı? Evet. Demek ki AG yolu ne oldu hocam? 20 oldu. 56 idi arkadaşlar. Yolumuz 56 idi. Burada da 20 çıktı. Fark ne oldu? Demek ki 36 birim uzamıştır diyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Umarım anlaşılır oldu. Bu şekilde çözdük. Evet, ikinci soruya bakalım. ABC üçgen, ondan sonra 45 30 bizden istenilen x kaçtır diyor. Güzel. Şurası kaç hocam?
60 mı? 90'ın gördüğü 4 ise 30'un gördüğü 2. Bakın burada 2'ye 2 30 30 120 özel üçgeni geldi. Burası 120. O zaman BD'yi şöyle birleştireyim arkadaşlar. Tamam. O zaman burası kaç derece? 30. Burası kaç derece? 30. Bakın burada bir ikizkenar daha geldi. 30, 75. Burası da 75. Güzel. O zaman şöyle 2, 2 burası arkadaşlar. 2 kök 3 oldu. Peki şurası da eşit. Peki burada da 30'a 30 bir ikizkenar üçgen daha var. DC de onlara eşit. Güzel. Burası hocam BD 2 kök 3 ise AD de 2 kök 3. Burası da 2 kök 3 değil mi? O zaman bu üçgende 45 45 90 üçgeni olmaz mı? Olur. 45'in gördüğü 2 kök 3 ise 90'ın gördüğü 2 kök 6 yapar. Cevabımız bu soru için C şıkkı çıktı. Tamam arkadaşlar. Geldik buna. Demiş ki doğrusal bir yol üzerinde 8-12 birim yüksekliğindeki iki lamba direği ve bu direklerin arasında bulunan 3 birim yüksekliğindeki bir duvar gösterilmiştir. Direkler üzerindeki lambaların duvarın her iki tarafında oluşturacağı gölge boyları için çıkan ışıkları arkadaşlar ışık açıları 45 ve 60 derece, direkler arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. O zaman şöyle arkadaşlar direkler arasındaki uzaklığı istiyor değil mi? Güzel. Şimdi ilk önce burası 90 derece, şurası 45 ise burası da 45. 45 burası da 45. Şuraya baktığımız zaman burası da arkadaşlar şurası 30. Tamam şöyle burası ne yapar? 60. 30'un gördüğü 3 ise burası kaç? 3 kök 3 geldi. Burası da zaten 3. Hocam şuradan şuraya kadar baktığımız zaman burası 12 ise buradan buraya kadar da 12 olmaz mı? Peki o zaman arkadaşlar ben şuranın şu mesafenin 9 eksi 3 kök 3 olduğunu söyleyebilir miyim? Neden? Çünkü 3 kök 3'ler birbirini götürecek, 9 3 daha 12 olması için. Güzel. Şimdi bu tarafa gelelim. 30'un gördüğü 8 ise 60'ın gördüğü 8 kök 3. 3 kök 3'ü buradaysa demek ki burası da 5 kök 3 arkadaşlar eksi 3 olması gerekiyor. Şimdi direkler arasında uzaklık şöyle. Bir toplayalım arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar kaç yapar bakalım. 9 eksi 3 kök 3. 9 eksi 3 kök 3 artı 3 kök 3 artı 3 artı 5 kök 3 eksi 3. Peki şuradan 3'ler gitsin. Şuradan arkadaşlar 3 kök 3'ler gitsin. Burada 5 kök 3 kaldı. Artı şurada da 9 kaldı. Demek ki cevabımız bu soru için D şıkkı oldu. Yani şu mesafeyi ben kaç buldum? 5 kök 3 artı 9 buldum. Dördüncü sorumuza geldik. Bakalım şair bize ne demiş? Demiş ki ABC eşkenar. Hemen 60'larımızı yazıyorum. Şurası 60. Burası 60. Burası da 60. Şuradaki açımız 60. Güzel.
Ondan sonra DEF arkadaşlar diyor ki ikizkenarda, demek ki 45 45'tir burası da. Şurası 45. Şurası da 45. Güzel. Ondan sonra EF buraya paralelse demek ki şuradaki açımız arkadaşlar 60 buraya geldi. Bu da 60. Demek ki bu bir eşkenar üçgen oldu. Burası 60. Demek ki şurası 30. Demek ki şu açımız kaç derece oldu artık? 90 derece. Peki devam edelim. Devam edelim, devam edelim. Şimdi bana DF'yi 10 kök 2 verdiğine göre 90'ın gördü 12 10 kök 2 ise demek ki burası 10, burası 10, burası da 10 geldi. Peki eşkenarın bir kenarı 18 mi? Evet. Demek ki şuraya kaç kaldı? 8 kaldı. Şuraya bakıyorum, 90'ın gördüğü 8 ise 30'un gördüğü AK 4. Burası da 4 kök 3. Peki şu üçgene bakıyorum. Şurada Pisagor yapacağım. Diyeceğim ki x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi 48 artı 10'un karesi 100. X kare eşittir 148. Buradan x 2 kök 37 olarak bulunur. Benim dördüncü sorumun cevabı B şıkkı çıkmış oldu canlar. Geldik 5'e. Burada bir ikizkenar üçgen verilmiş arkadaşlar. Bakın ikizkenar şöyle çizdik, şöyle güzel. Ondan sonra yine şuralar birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. Şunlar da zaten şöyle eşitledim. Güzel. Şimdi bakalım buradan. Demiş ki şekil 1'de ABC ikizkenar üçgeni bir şeklindeki bir karton AH B tamam. Makasla kesiliyor. BC 10 vermiş arkadaşlar. O zaman ikizkenar olduğu için buradan 5'e 5 yazdım. Buradan da 5'e 5 yazdım. Tamam mı? Devam edelim. A1 H2. A1 arkadaşlar A1 H2 13. A1 H2. Yani bakın A1 H2 arkadaşlar nedir? 13 mü? 13 verdiğine göre demek ki bu bakın şuradan şuraya kadar olan mesafeyi diyor. Şuradan şuraya kadar olan mesafeyi bana 13 vermiş. Tamam. Şimdi bakalım. Şimdi şurası neydi hocam? Burası 5 birim mi? Evet. Hocam şurası da 5 birim miydi? Evet. Peki ben bunu şöyle devam ettirdiğim zaman burada bir kare oluşmaz mı dostlar? Bakın burası da 5, burası da 5. Peki şuraya baktığımız zaman 5, 12, 13 olmaz mı? Evet. O zaman buraya kaç kaldı? 7 kaldı. Zaten benden ne istenilen AH uzaklığı, yani arkadaşlar şurası oldu. Cevabımız bu soru için 7 olarak bulundu. Cevap 5 şıkkı. Tamam. Buranın kare olduğuna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Çünkü şuraları arkadaşlar gelip buraya yapıştırmışlar. Bir bu tarafa, bir bu tarafa. Bu 5'i buraya getirdim. Bu 5'i buraya. Bu bir kare oldu. Sonra 5, 12, 13'ten AH 7 geldi. Geldik bir çizim sorusuna. Bir ABC dik üçgeninde ABC 90 derece, BAC 50 derece. Hemen çizelim arkadaşlar üçgenimizi. Şöyle şuradan şöyle bir üçgen çizelim.
Burası neymiş? A, B, C. Burası 90 derece. Şuraya A, şuraya B, şuraya da C dedim. Tamam mı? Tamam, devam edelim. Demiş ki BAC 50. Burası 50. Tamam. Ondan sonra diyor ki AC doğru parçası üzerinde A ve C noktalarına eşit bir D noktası belirleyin. Al sana şunların eşit olması. Güzel. BC doğru parçası üzerinde B noktasına yakın, daha yakın, şuraya daha yakın bir E noktası belirleniyor. Tamam mı arkadaşlar? Şunu da çizdik. Diyor ki ED doğru parçalarını çiziniz. Aha da onu da çizdik şöyle. Sonra demiş ki bana sen şuraya kök 3 tane K dersen ED'ye kök 3 tane K dersen AB 3K olur. Yani burası 3K olur. Tamam, bunu söyledik. Benden istenilen ADE açısı, yani şuradaki açı benden isteniyor. Şuraya alfa diyelim. Tamam. Şimdi dostlar bakın burada ne yapacağız? İlk önce şunu bir söyleyelim. İlk önce şuradan bir tane orta taban çekelim. Tamam, şuradan şöyle bir orta taban çekelim. 90 derece bakın. Bu arada burası 50 idi arkadaşlar. Burası 40 dereceydi. Onu da söyleyelim. Burası 40. Peki hocam şuraya baktığımız zaman 1 bölü 2 mi? O zaman burası 3K ise burası 3K bölü 2 değil mi arkadaşlar? Evet. 3K bölü 2 ise o zaman burada bana bir şey hatırlatıyor. Burada arkadaşlar bize bir şey hatırlatıyor. Acaba burada bir özel üçgen var. 3K bölü 2 ise arkadaşlar demek ki şuradaki açımız kaç derecedir aslında? 60 derecedir. Peki burası o zaman ne olur? 30 derece. Peki şu üçgene arkadaşlar baktığımız zaman burası bakın 30 60 90 üçgene dikkat edin. 90'ın gördüğü arkadaşlar kök 3K ise burası kök 3K bölü 2'dir. Çünkü 60'ın gördüğü 3K bölü 2 ise arkadaşlar kök 3 bölü 2 yapar. Bundan dolayı kök 3 katıydı. O zaman burası 60. 60 40 daha demek ki alfa buradan ne gelecektir? Tabii ki de 100 derece gelecek. Benden istenilen açı A açısı arkadaşlar. Yani A 100 derece oldu. Tamam mı? Geldik son sorumuza. Aşağıdaki şekil 1'de boyaları sırasıyla 80 ve 120 santim olan K ve L kalasları kalınlığı ihmal edilen bir yere dik konumda arkadaşlar verilmiştir. K kalasının sağ ucun direğe olan uzaklığı 60. Tamam. Bir fırtına sonrası K ve L şekil 2'deki gibi kaymadan direğe doğru devrilmiş ve kalaslar ile direk arasında kalan açıların ölçüleri eşit olmuştur. Fırtına sonucunda T noktası sabit kalacak şekilde direk sola doğru bir miktar eğilmiştir. Tamam. Ondan sonra ne diyor arkadaşlar? Buna göre L kalasının sol ucuyla direğin yere temas ettiği, yani X'i istiyor. Şimdi dostlar buraya baktığımız zaman şurası neydi? 80'e, şurası 80'e 120 değil miydi?
Bana burası 120 dedik. Şurayı silelim. Şöyle sıfırı silelim. Peki şuradaki mesafemiz neydi hocam? 60 değil mi? Benden istenen x zaten. 80'in iç açıortay yapıyorum. 80'in 60'a oranı 120'nin x'e oranına eşittir. Buradan bir tane sıfır şöyle gitsin. Ondan sonra arkadaşlar bunu 4'e bölelim. 2. Bunu 4'e bölelim. Burası 15. 2 ile 12 sadeleştirelim. 6. 6 çarpı 15'ten ne yapacaktır cevabımız? 90 olarak bulunacak. Benim bu sorumun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Tamam arkadaşlar. Evet değerli canlar, bu şekilde sarmal test 4'ü de sizler için çözmüş oldum. Bununla beraber arkadaşlar biz bu bölümümüzü de bitirdik. Yeni bir bölüme başlayacağız. Üçgende benzerlik konusuyla devam edeceğiz çözümlere. Bu arada yayın denizi arkadaşlar, onun çözümlerini bitireceğim. Ondan sonra endemik yayınlarının tyt, ayt geometri denemelerinin 15 tane tyt, 15 tane ayt denemelerin çözümlerine başlayacağım. Kitap çözümlerine arkadaşlar da devam edeceğim. Sizi bilgilendireceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.